Evet, Suüstü köyünden kardeşlik buluşmasına devam ediyoruz. Şimdi gıda kolilerinin olduğu alandayız. Yanımızda Akile Çevik var. Köylüler de etrafımıza toplanmış durumdalar. Muhtar Seyit Tahir Öztepe'nin tek tek isimleri çağırmasıyla birazdan burada dağıtım da başlayacak. Az önce daha çok çocukların ve kadınların ihtiyacı olan eşyalar, giysiler dağıtıldı. Şimdi gıda kolilerinin yanındayız ve bunların düzenleyicilerinden Akile Hanım var. Evet, sizi biraz dinleyelim. Nasıl bir hazırlıkla buraya geldiniz?
Günaydın. Güzel bir güneşli havadan, Yüksekova'dan sevgiler. Tüm Türkiye'ye sevgiler. Vatan Partisi'nin Kardeşlik Eli paylaşım projesini gerçekleştirmek üzere şu anda Yüksekova'dayız. Çok büyük katılım oldu. Gerçekten Türk halkına, duyarlı insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerek Ankara'dan, gerek İstanbul'dan, Türkiye'nin her yerinden şimdilik Ankara, İstanbul'u sayıyorum. Oldukça güzel, gerek gıda kolileriyle tabii ki terörden temizlendikçe Güneydoğu'nun her ilçesine gitmeye söz verdik.
Devam edecek diyorsunuz yani.
Çünkü biz bu kardeşlerimizle yıllardır aynı toprak üzerinde yaşadık. Yaşamaya da devam edeceğiz. Terörden temizlendikçe orada varız. Bu iş bir gönüllülük işidir arkadaşlar. Belki Ayşin arkadaşımla ben bunu başlatmış olabiliriz ama arkamızda o kadar büyük destekçilerimiz var ki.
Kimler mesela? Bunları anlatın, Türkiye duysun.
Tabii ki TESUD'dan asker subay arkadaşlarımız var. Cumhuriyetçi kadınlar var. Vatan Partisi Öncü Gençlik var. TLB var, TGB var. Hepsi Ankara'da kolilenmesinde, paketlenmesinde, evlerden alınmasında birebir gelip çaba sarf ettiler. Çalıştılar bizlerle gece yarılarına kadar. Hepsinden önemlisi Sabri Gerçek abimiz var. Sabri Gerçek abimizin kamyonuyla taşıdık bütün eşyalarımızı. Tabii ki arkamızda Seyit Tahir gibi büyük bir güç vardı, isim vardı. Bu arada bütün bunları, eşyaları Ankara'da topladıktan sonra bize tırını veren sevgili Yusuf Kılıç arkadaşımız gönüllü olarak uluslararası nakliye firması Yunus Emre Nakliye firması, ona da çok ayrı teşekkür etmek istiyoruz. Burada bana yine çok yardımcı olan Yıldırım arkadaşım var.